OrderFlowBars nedir ve ne işe yarar? OrderFlowBars, piyasanın derinlikli yapısını ve işlem hacimlerinin dağılımını analiz etmek için kullanılan bir araçtır. Bu barlar, her fiyat seviyesindeki alış ve satış emirlerini detaylı bir şekilde görselleştirerek piyasanın gerçek dinamiklerini anlamanıza yardımcı olur. Avantajları, derinlik analizi, alım ve satım baskısını fiyat bazında detaylı bir şekilde gösterir. Hacim temelli stratejiler, hacim ve fiyat hareketlerini birleştirerek daha bilinçli işlemler yapmanızı sağlar. Destek ve direnç seviyeleri, gerçek alıcı ve satıcı yoğunluğunu tespit ederek daha güvenilir destek, direnç noktalarını işaret eder. Kimler kullanabilir? Scalperlar ve kısa vadeli işlemciler, profesyonel hacim analistleri, vadeli işlem traderları strateji örneği. Destek, direnç teyidi stratejisi. Eğer belirgin bir hacim, örneğin beş bin plus destek seviyesinde oluşuyorsa, bu seviyeden alış yap. Benzer şekilde, dirence yakın yüksek satış baskısı, örneğin eksi beş bin veya daha fazla varsa, satış fırsatı değerlendirilebilir. Stop loss, hacim yoğunluğunun kırıldığı noktaların biraz altına veya üstüne konulabilir.